Van'da yapımı devam eden Urartu Müzesi inşaatında harç dökülmesi sırasında meydana gelen göçükte iki işçi yaralandı. Van'da yapımı devam eden Urartu Müzesi inşaatında harç dökülmesi sırasında meydana gelen göçükte iki işçi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Van Kalesi'nin güneyinde yapılmakta olan tek katlı ve yedi metre yüksekliğindeki Urartu Müzesi inşaatında harç dökülmesi sırasında göçük meydana geldi. Dönemin Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay tarafından iki bin on iki yılında temeli atılan müzede göçükte Hüseyin Çalık ile Cevat Yörük enkaz altında kaldı. Olay yerine giden Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi ve yüz on iki Acil Servis ekipleri Hüseyin Çalık ile Cevat Yörük'ü yaralı olarak enkazdan kurtardı.
Diğerlerini çıkartamadık. Diğerlerini çıkarttılar, götürdüler. Tamam. Yok yok, kimse hepsini gönderdi. Yok yok.
Yaralılardan Hüseyin Çalık Van Bölge Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırılırken, Cevat Yörük'ün ise Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Dursun Odabaş Tıp Merkezi'ne kaldırıldığı belirtildi. on nokta dört milyon emekli ile yaklaşık üç milyon memur ve sözleşmeliye bu ay yüzde dört zamlı maaş var. En düşük memur maaşı altmış dört lira artışla bin altı yüz elli lira oldu.